Ben MiRAç Çiftli kanalıma hoş geldiniz. Bugün e-futbol çekiyoruz. E-futbolda ne yapacağız? E-futbolda güzel şeyler yapacağız. Haberin olsun. Kar tatilinde çok güzel bir konuğumuz gelecek. Onu ilk videomdan hatırlarsınız. İlker abimi özleyenler vardır bu kanalda. Özlemişsinizdir. Onun için İlker abi 15 gün tatilinde gelebilir. Açılsın da futbolumuz. Aha geldik. Sesimden bir şey anlamıyorsunuz ama. Sesimde ne var bilmiyorsunuz. Çok kötü hastayım da. Başım ağrıyor. Ateşim var mı? Şunu. Emme. Yapıyorlar ya. Victor Osimhen. Marto Icardi.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I met some so and so, but that was just a story.
90 birlik Arda.
Life is good, no more party shit, the guy might bore me.
Bu kaç kilo var?
I come from that side of south where no fear was your uniform.
Ben
Started dressing bright, back in days when life was uniform.
antrenman yapacağız.
But we was all onto something, this is what we rooted for.
Birisi gelecek özel konuğumuz. Oğlum.
Yeah.
Oğlum benim kafam ağrıyor. Ateşim mi var? Kemiklerim ağrıyor.
Long time living in the city, city.
Oh.
Long time living in the
Neyi yapsam? Kaleci olmam da.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Adamla yatış şutu çekeriz. Victor Osimhen orta sahadan yatıştı.
Please don't try this life. It's not recommended.
Ben ne verdim eline? Günahım ne hey? Sen de evet evet. Bum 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 bum. Benim kardeşim neden Galatasaray biliyor musunuz? Eskiden Beşiktaş'ta hatırlayanlar vardır. Lionel Messi. Lionel Messi.
Leo Messi. Top Leo Messi. Kaleci Kombak. Kombak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen deli misin? Sen beni deli mi edeceksin lan? Orta sahadan gol. Düşünsene orta sahadan gol. Da na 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 na. Efe Can Gamba gol. <laughs> Gavana vur, gavanı kalksın. Göksün. Direkten çarparak. Şut da top. Adam ne oldu? Geçen koyduğum golü biliyor musunuz? Şut Bellingham. Bellingham da top. Bellingham! Ne vuruyorsun? Küfür edecektim. Etmiyorum. Zaten küfür edeceği ne işte? Ya ne yapıyorsun? Mal mısın? Gözünü seveyim emi. Mal mısın? Mal mısın? Lan direkten dön. Ne anlatıyorsun? Gözünü seveyim alba. Ne yapıyorsun?
MiRaç baban istiyor.
Vallahi <laughs> hasta diyeyim diye. Uy, hastayım diye kolayla muhlava istedim. Muhlava ne alaka? Kuru yemiş istedim. İçime güzel gelir diye. Lekleve. Lekleve tava, muhla tava. <laughs> Ben ne anlatıyorum? Gözünü seveyim Alba. Ne anlatıyorsun? Gözünü seveyim Alba. Oğlum bu şu neydi lan? Başım ağrıyor çok kötü. Ulan oğlum direkten döndü ya. Koş tava, muhlava tava. Ayadı şotar.
Uçanla tek tek. Uçanlığımı teklek. Bom bom bam bim bim bom bom bam bam. Başımın ağrısı geçmiyor. <laughs> Uyuduğumdan geçti. Hemen de telefon başladı kimden. Puf. Adama pası verdi. Boom. Dıma dıma hey hey. Döner mi döner? Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho vurdu topu. Ronaldo. Ronaldinho. Top da verdi Ronaldinho. Messi'dir top. Ronaldinho. Ronaldinho. Kaçırdı topu. Adamlar sekti. Ronaldinho. Ronaldinho. Gol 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 Ronaldinho. Ben Ronaldinho diyorum. Adam bilmediğim bir karakter. Futbolcu. Benim Osimhen. Top da Osimhen. Osimhen. Osimhen de top. Osimhen! Mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir gol. Donar mı donar? Gözünü seveyim emmi. Emmi vur şutu. Vur! Şut bastı Ronaldinho. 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 Top. Messi. Victor Osimhen. Yunus. Kerem. Victor Osimhen de top. Victor. Victor. Victor ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Victor Osimhen ne yapıyorsun adamın? Victor Osimhen. Lan. Top Ronaldinho. Ronaldinho. Topla. <laughs> Lan ne lan bu? Yunus. Victor. Victor! Top Yunus. Yunus. Yunus da top. Victor. Victor ne yapıyorsun Victor? Pası gör. Yunus. Yunus gol attı. Yunus. Yunus. Victor. Top Victor Osimhen. Victor Osimhen topu vuracak. Victor! Ne yapıyorsun? Direkten döndü.
Adama ne yapıyorsun gözünü seveyim. Ronaldinho ne yaptı? Dışarı çıkarttı. Messi. Korneri kullanacak Messi. Ne vuruyor? Ne vuruyorsun oğlum? Yunus ne yaptığını utan biraz. Yunus. Yunus da. Yunus. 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 Orta sahadan vurdu. Denemeye çalıştı golü. Gol denemeye çalıştı. Ne yapıyorsunuz? Victor Osimhen koşuyor. Koşuyor. Top Victor. Victor bir vuruyor. Victor korneri çıkartıyor. Victor Osimhen. Victor Osimhen artık şut vurmaya çalışıyor ya. Uy! Osimhen. Ronaldinho. Ronaldinho'dan top. Pas. Adam gitti. Abi kendisini sakatladı. Adam kaleci kurtardı. Yunus. Yunus'a verdi. Yunus Abdülkerim. Abdülkerim. Gol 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 gol. Ronaldinho top. Ronaldinho. Messi. Messi pasını verdi. Victor Osimhen. Victor Osimhen'e veriyor. Victor ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ben. <laughs> Hakemler olur ya. Onun şey sesini yapan. Victor Osimhen. Ronaldinho vurdu. Yunus vurdu. Dur. Karıştırdım. Victor Osimhen pasını verdi arkadaşına. Messi. Messi. Top. Victor. Victor. Victor Osimhen. Abdülkerim Bardakçı. Yunus. Yunus topla Yunus. Efsanelerin kahramanı. Ne vuruyor? Ne vuruyor? Ne vuruyor? Çok güzel şut. Top. Top onda. Yunus Abdülkerim. Yunus Abdülkerim. Kerim. Kerim nasıl vuramıyorsun? Yunus. Yunus Abdülkerim. Messi. Kornere kullanacak. Victor Osimhen. Victor! Ne vurdun Victor? Ne vurdun? Ne şuttu lan o? Victor Osimhen'im.
İlerle. Amin olursun mu Victor Osimhen? Osimhen gibi yetenekli. Victor Osimhen'in ya da şutunu gördünüz mü? Adam nasıl vurdu? Adam tekme ya da şutusu. Hop. Adamı ne yapıyorsun? Victor Osimhen bir yalı şutu vurdu la. Victor. Victor Osimhen de top. Victor Osimhen! Korner. Victor Osimhen kornere. Top. Yunus Abdülkerim! Yere çakıldı. Victor Osimhen'in golünü izleyeceğiz şimdi. İzlenmiyor değil mi? Aga be. Abartılacak. Adama ne yaptım ben? Adama pas verdim. Victor Osimhen'in yalı şutunu gördünüz mü? Oh. Başım çok kötü ağrıyor. Döner mi döner? Victor Osimhen gibi yetenekli olamayan. Oğlum Victor Osimhen benim Harry Kane. Victor Osimhen o kadar Ronaldinho'nun yok. Ronaldo'nun golünü geçti. Uy oğlum iki tane yazdı. Tam dışarıya. Adam 12'den vurdu. 3 tane korner. Victor. Victor! Üçüncü yadı şutunu. Yadı şutunu çekiyor Victor. Çekmeye başladı Victor Osimhen. Vurdu top. Top. Top onda. Ya, Victor Osimhen'in ya da şutusu. Adam çekecek. Kundan abi. Ya da şutu. Ya da şutu. Başım ağrıdı. Uy. Ne oldu lan bunlardan? Hasta halimde video çekiyorum lan size. Kanala da abone olmayı unutmayın. Adam ne vuruyorsun gözünü seveyim ben.
Birisine geldiyse nane yedik. Ben orada olsaydım nane yerdim. Adamlar beni ölmüş olurdum daha yeni. Fırından taze taze ölmüş olurduk. Oha hocam. Direkten kafasını çarpsa ölürdü. Kalırsa ne olurdu? Ne? Victor Osimhen ya da şutu çekecek tekrar biliyorum. Victor Osimhen değil o. O nereye çıkartma gözünü seveyim. Abi ben oyunu bu. Canlı yayınla açardım la. Bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Abi. Abi ben nereden bileyim? Oğlum nereye bunu? Adamlar bana gelseydi ben... Mesela. Mesela. Adam kalede şurada. Orta sahadan burada. Hep sıraya bak. Bak şimdi. Kaleci orada. Biz burada orta sahadan gol. Tsubasa izleyenler ya like atsın video. Gol. Oğlum çok az. Oy Victor. Victor da top. Victor! Abdülkerim. Yunus. Victor Osimhen'e pas verdi. Victor Osimhen top. Victor Osimhen de top. Victor. Oğlum. Ha, onu güzel mi? Victor Osimhen. 45 numara. Victor Osimhen. Onu güzel mi? Ama ben verdim eline. Adam da yalancıymış. Oğlum orta sahadan bir çakardık la adamı. Şuraya göndererek. Emme. Adamı acak barışından geçirdik.
Oradan tam. Şutu şuradan vur. Senin Allah belanı versin. Victor Osimhen. 45 numara. Victor Osimhen. Osimhen. Oğlum adam yönü yanlış şutumu çekiyor. Ya. Adam Adam nasıl kafaya vuruyor? Adam yere çakılırken. Adam yere çakılıyor. Çok az kaldı bitmemize. Oğlum adamla daha gene şut plase var. Emme. Emme. Emme ne yapıyorsun? Gözünü seveyim emme. Uy. Son bir tane gol atacağız. O da tamamlanacak.